Şebnem?
Şebnem mi?
Nasıl buldun beni?
Onu bana değil arkadaşına sor. Muhalle anneyi aramış.
Ne?
İyi de ben Mualla teyze merak etmesin diye aradım. Ne bileyim bunun geleceğini.
Eşimle beni yalnız bırakır mısın?
Şebnem, şimdi bir durum yok ortada.
Ama bebeğim.
Şebnem bebeğim de demesen.
Neden?
Neden mi? Hamileyim dedin, annene söylerim dedin.
Hayır ben öyle demedim. Dedim ki bu mutluluğumuzu dedim ailenle de paylaşalım dedim. Annenle baban da sevinsin dedim.
Seni bütün İzmir'e rezil ederim dedin.
Ah, hayır bak yine beni yanlış anladın olur mu? Dedim beni kızdırma yoksa bunu bütün İzmir'le paylaşırım dedim.
Şebnem ben yalnız kalmak istiyorum.
Ha. Kalalım. Hadi sen git.
Şebnem. Şunu bir dinleyelim de. Sonra sen bizi yalnız bırakırsın zaten.
Hamileyim dedin, annene söylerim dedin.
Hayır ben öyle demedim. Dedim ki bu mutluluğumuzu dedim ailenle de paylaşalım dedim. Annenle baban da sevinsin dedim.
Derhal gitmezsen senin bu mutluluğunu tüm sanal alemde paylaşırım. Böylece duymayanlar da duymuş olur. Anlatabildim mi?
Anlatabildin. Ama sen de şunu anla. Bu iş daha bitmedi. Yeni başlıyor.
Alo efendim Hüsnü'cüğüm.
Almila'cığım, şu an ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun hayatım?
Bilgisayarım önümde ve senin fotoğraflarına bakıyorum.
Ah ne kadar hoşsun Hüsnü'cüğüm. Ben de seni çok özledim. Tüh!
Tabii tabii. Bak şimdi soru 1. İstanbul'da ne işin var? Soru 2. Bu fotoğraflarda ne arıyorsun? Soru 3. Uğursuzluk getirir diye bana bile göstermediğin gelinliği herkes görmüş Almila, ne oluyor?
Hangi fotoğraflar hayatım? Ben de 2 günlüğüne İstanbul'a geldim. Sana söylemedim mi alışveriş için?
Ne alışveriş Almila?
Bir çift yumurta alacaktım.
Ne yumurtası?
Kehribar yumurtası. Yatak odamıza koyacağız. Bizim negatif elektriğimizi, depresyonumuzu alacak ya. Hani bize pozitif enerji verecek yüklerimizden kurtulacağız. Anlattım ya sana.
Sen şimdi bunun için gelinliğini giyip İstanbullara mı gittin yani?
Bak beni anlamalısın ama Hüsnü'cüğüm.
Neyini anlayayım Allah aşkına Almila? Neyini anlayayım? Hemen buraya geliyorsun, yüz yüze konuşuyoruz. Ah.
Bak yine gastritin azdı ama bir bardak çiğ patates suyu iç, olur mu?
Almila, yumurtayı bırakıyorsun. Hemen buraya geliyorsun. Bitti, gitti, nokta.
Beni affet Hüsnü. Tüh. Hüsnü bana çok kızdı mı? En azından çalışıyor. Affedersiniz, bunun fiyatını öğrenebilir miyim?
10 lira.
Gazeteye ilan verdim, bekarım yalnızım.
Ne? Ne oldu?
Siz de öyleyseniz gelin buluşalım.
Ne oldu, ne var? Ay ne oldu ya?
Lisede öğretmenim, ağır başlıyım. Bunlar size uyarsa sevmeye hazırım.
Şu.
Çift kişilik nedense yastığım yorganım. Allah nasip ederse sola kayacağım. Yalnız kalplerde atarlar. Bunu bir kenara yazın. Eğer kışı atlatırsak güneye ineriz yazın. Yalnız kalplerde atarlar. Bunu bir kenara yazın. Eğer kışı atlatırsak güneye ineriz yazın. İyi taklit yaparım, dolma sararım. Bunlardan bahsetmedim, sürpriz yapacağım. Gazeteyi okudum, ilanıma baktım. Lisede öğretmendim, ağır başlıydım. Çift kişilik nedense yastığım yorganım. Allah nasip ederse sola kayacağım. Yalnız kalplerde atarlar. Bunu bir kenara yazın. Eğer kışı atlatırsa güneye ineriz yazın. Yalnız kalplerde atarlar. Bunu bir kenara yazın. Eğer kışı atlatırsak Güneye ineriz yazın. Yalnız kalplerde atarlar. Bunu bir kenara yazın. Eğer kışı atlatırsak güneye ineriz yazın. İyi taklit yaparım, dolmaz sararım. Bunlardan bahsetmedim, sürpriz yapacağım.
Ege Bey hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyoruz.
Gazeteyi
Ege! Özür dilerim, çok özür dilerim. Ben şey yapamadım.
Arkadaşım çıkar mısın? Ne bu böyle ya? Kafasına esen dalıyor içeri.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Vallahi yani şimdi şey yapamadım.
Sen şu kız değil misin Twitter'daki şu hani kaçak gelin muhabbeti?
Evet.
Adın ne?
Kainat.
Kainat. Tesadüflere inanır mısın?
Nasıl?
<laughs> Dünden beri size ulaşmak için bayağı bir kastık kendimizi. Özellikle de sana. Yani bir gelinlik reklam kampanyası. Hı? Hem gündem hem yeni yüz. Yani ürünümüz gelinlik. İlgilenir misin?
Şey...
Ama sadece fotoğrafsan fena üzüleceğim.
Adam sana bayıldı. Seçilirsen beraber oynayacağız. Çok önemli. Hadi benim için.
Kararın ne?
Olur.
Biz size metni verelim, bir bakın olur mu?
Benim bildiğim bir parça var aslında.
İyi hadi. Geç bakalım.
Sevgilimin avucunda bir şişe. Demek ki zehirden sevgilimin bu vakitsiz ölümü. Cimri. Hepsini içmiş. Demek bir damla bile bırakmadın kavuşabilmem için sana. Öyleyse ben de dudaklarından öperim. Belki bir parça zehir kalmıştır dudaklarında. Bir zamanlar hayat veren dudakların bu kez son versin hayatıma.
Evet. Sen de beni fırçala da mutsuzluğun tam anlamıyla pekitsin Sena Sultan. Ya ben zarafetle lanetlenmişim, mükemmellikle kutsanmışım ama Arda bana manasızca ilgisiz. Hayır bir an yalnız kalabilsek ben halledeceğim de o teknede yanında kaldı odun arkadaşı bizi hiç yalnız bırakmıyor ki. Neyse neyse sen hiç merak etme teyzeciğim. Ben yarın hemen hallediyorum. Tamam bay bay.
Yani işte iletişim bilgilerimi aldılar. Bir sizi ararız dediler de bir şey çıkmaz ondan ya. Diğer kızlar nasıldı? Güzel miydi?
Aa, bak ne diyeceğim. Eğer bir kadın sana bir başka kadın için güzel mi diye sorarsa sakın ona olumlu cevap verme, olur mu? Aslında olumsuz da cevap verme. Ne yapacaksın biliyor musun? Yere yatacaksın, ölü taklidi yapacaksın. Çünkü başka kaçacak yolun kalmamıştır. Al bakalım. Bu da seninki.
Kahve hem de sakızlı ama ben çay istedim.
Sen bana güven.
Ege, ya onunla konuştun mu?
Görüşemedik ya. Ben seni sonra ararım dedi. Çıktı. İyi yaşa.
Merhaba.
Ay tövbe! Almila! Ne oldu?
Bazı baharatlara karşı alerjim var da. Üstelik tam da bulmuştum. Pardon, ben bir çay alabilir miyim? Şişliklerime çay banyosu yapacağım da. Ege.
Yok, tanıştırayım. Can, Almila.
Memnun oldum.
<laughs> Can. İsmin ilk harfi C ise zihin gücü ve kültür zenginliği verir. Ve eğer tek heceli ise birden fazla sanat dalında aranılan insan olma <laughs> ihtimalin çok yüksek.
Buyurun. Ve süt.
Yalnız ben çay istemiştim, süt değil.
Bana güven.
Almila, buldun mu?
Buldum.
Ay. Nasıl biri?
Kainat çok yakışıklı.
Ya.
Ama galiba onu bulduğum gibi de kaybettim. Yani ben ona numaramı verdim. Sonra o sırada Hüsnü arayıp duruyordu beni. O karmaşada kayboldu gitti. Ya aramazsa? Sence arar mı? Yalnız ben o arada galiba Hüsnü'yü de kaybettim.
Mersi. Ben geldim.
Ay. Bunların hepsini sen mi aldın?
Evet. Alışveriş dediğin taşıyanın belinden disk attırmıyorsa ben ne anlarım o alışverişten. Ayrıca bitiriyoruz lafı dükkan sahibinden çok müşteriye yakışıyor. Müfit abicim, bana bol köpüklü bir double shot latte lütfen. Köfte dudak. <laughs> Kız ne oldu sana? Hayır, içtiğin şeye dudak payı bırak desen bardağın yarısını boşaltıp getirecekler.
Alerji.
Ay kıyamam kuşuma ya. Ege. Akif.
Can. Memnun oldum.
Evet, buyurun.
Boşuna direnme. Canı ne isterse onu getiriyor.
Naneli çay latte diyorsun.
Evet bak sen sinirlisin ve gerginsin. Senin kafeinden daha çok teyine ihtiyacın var. Bu sana iyi gelecek Şebnem, bana güven.
Müfit abi böyledir. Menü vermez, sipariş almaz. Efsanedir. Abilerin en duayenine.
Teşekkürler.
İnternet bizle yıkılıyor. Gel, gel.
İzninizle. Efendim abi.
Can ne durumdasın?
Üçü de yanımda.
Hah tamam. O kızlar bu akşam yayına çıkacak, anladın mı? Halletmeden gelme şu işi. Hadi bakayım.
Ama abi.
Lan hala ama diyorsun. Happy Top'u üç kızı da gelinlikle yayına çıkaracaksın kardeşim. Hallet şu işi. Beklediğin o belgesel onayı yarın sabah masanda.
Peki.
Ya kim uyduruyor bunları ya?
Gelinler uçak kaçırdı.
Havaalanında intihar gelinleri.
Yalnız gelinlikler dökülüyor kızlar.
Kaçak gelinlerin iç gıcıklayıcı hikayesi mi?
Eskort gelinler.
Yok artık.
Yok artık.
Ay bu insanlar ne fesat ya.
Gerçi reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ha.
Bir şey daha derler ama şimdi Allah için yani. Ateş olmayan yerden. Yani atasözü mahiyetinde duman falan neyse. Neyse yani. Hoşçakalın, afiyet olsun. Hoşçakalın.
Şey ya... Ben belki size yardımcı olabilirim.
Aa, nasıl?
Ya ben bir kanalda yarı zamanlı olarak çalışıyorum, muhabirim.
Aha.
Televizyoncusun. Sen bana yalan mı söyledin ya?
Kainat sakin ol.
Ya ne ilgisi var? Part time olarak çalışıyorum dedim yani. Sorsan nerede çalıştığımı da söylerdim.
Hadi ya.
Ya bakın ortada fotoğraflar var. Ya herkes başka bir tarafa çekecek, herkes bir şey söyleyecek. Ya bunu önlemenin tek yolu televizyona çıkmak.
Aslında böyle söyleyince çocuk haklı.
İzin verin sizi televizyona çıkarayım. Canlı yayın ya. İstediğinizi söylersiniz. İlk ağızdan. Kimse değiştiremez.
Senin bütün gün derdin bu muydu ya?
Kainat aslında bütün gün ihtiyacımız olan şey hep yakınındaymış. Ya bundan iyi işaret mi olur?
Sizin için konuşurum. 2 saatte kapanır herkesin ağzı. Eyvallah abi. İletirim. İşlem tamam. Yalnız tek bir şartları var. Ya programa gelinlikle çıkmanızı istiyorlar.
Aa, biz serbest kıyafet uygulamasına geçemedik canım, yine mi gelinlik?
Hayatta olmaz. Hayatta olmaz. Dünya yıkılsa, yer yarılsa yine olmaz.
Niye kimse beni dinlemiyor yani? Niye yani?
Herkes onları konuşuyor, herkes onları tartışıyor. Kim bu kadınlar? Karşınızda kaçak gelinler. Hoş geldiniz. Kainat, seninle başlamak istiyorum. Kaçak gelinler kim? Nereden tanışıyorsunuz?
Havaalanında.
Havaalanında. Ve tanışır tanışmaz da tüm ülkenin dikkatini çekmeyi başardınız. Peki, kasıtlı bir durum muydu bu?
Hayır hayır, tamamen karmamızla alakalı. Yani önceleri tabii biz de pek anlaşamadık.
Planınız üzerinde de anlaşamadınız yani.
Yo, ortada plan falan yoktu. Uçağa kim binecek diye.
Liderlik içinde tartışma yaşandı aranızda yani. Peki, uçağa gelelim. Neden kaçırdınız?
İşte uçağın kalkmasına az vardı. Gişede de sorun çıkınca kaçırdık.
Sizi engelleyen neydi?
Yani tek kişinin sözü geçecekti fakat biz üç kişiydik.
Peki gelinliklerle ne mesaj vermek istediniz?
Ay yok, bir mesaj kaygısı taşımıyorduk. Öyle denk geldi.
Uçaklarda gelinlik zorunluluğu yok biliyorsunuz. Serbest kıyafet uygulamasına geçildi. Esas amacınız neydi? Niye kaçırdınız uçağı?
Yani işte güvenlik görevlileri zorluk çıkarınca kaçırdık uçağı.
Anlamadım. Yani güvenlik görevlilerine tepki için mi kaçırdınız uçağı?
Yo, onların yüzünden kaçırdık.
Bunu diyorum işte. Peki neye dikkat çekmek istediniz?
Anlamadım.
Çocuk gelinler, Pipa Bakka, Barış gelini cinayeti. Buradan ne mesaj vermek istersin?
Şimdi şöyle tabii öyle birden sorunca değil mi nasıl?
Eylem şekli bu mu olmalı?
Eylem?
Bunlar bir şey değil yani. Yani daha büyük eylemler kapıda mı?
Anne.
Bu soru için adeta mail yağmuru var.
Kainat.
Kaçak gelinler eskort.
Ne?
Hangi kamera? Şöyle söyleyeyim, tabii şöhretin bazı bedelleri var. Ama insan formunda saçmalık, ayaklı hata diyebileceğimiz insanlarla daha fazla muhatap olmak onların seviyesine inmek olur diye düşünüyorum. Ayrıca fotosel görse adam yerine koyup yanar mı acaba dediğimiz insanlarla daha da fazla muhatap olmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Sence etik mi?
Ne etik mi?
Eskortluk. Çünkü bir izleyicimiz şayet derdi sizin üstünüzden şöhret olmak değilse senin eskort kız olduğunu söylüyor.
<laughs> Ah, şimdi tekrar söylüyorum tane tane daha iyi anlayın diye. O beyin israfı her kimse eğer, bırak beni telefonla ayağına çağırmayı, teleskopla saçımın telini bile göremez. Ayrıca insanlar bu kadar <laughs> çamur atacaksa ben daha fazla muhatap olmak istemiyorum. Kendisini ispata davet ediyorum.
Oğlum tatlı kızmış işte.
Tabii. Şebnem Gürsoy'un kredi kartını iptal ediyorum.
Evet, şu an hattımızda İzmir'den ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Almila Hanım'a iyi dileklerimi sunmak için aradım. Kendisine ve kısmetlerine mutluluklar diliyorum. Ha bir de nişan yüzüğünü annesine bırakıyorum. Yolu açık olsun.
Ali Arayan gerçekten nişanlın mıydı? Ve bütün bunlar ne demek? Şu an ne hissediyorsun? Bir diğer canlı bağlantımıza geçiyoruz efendim. Reklamlardan sonra tekrar karşınızdayız. Şimdi bir diğer bağlantımız var. Alo.
Abla. Abla benim güneş. Abla ne olur eve dön. Yok. Benim öyle bir kızım yok.
Kainat, belli ki ailen seni tamamen sildi. Ne hissediyorsun? Evet. Gecenin son canlı bağlantısını alıyoruz. İlginç. Canlı yayına çıkacak olan izleyicimiz sadece isminin baş harfini söylemiş. K Bey. K Bey, vaktimiz çok kısıtlı. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Benim lafım çok kısa. Kainat. İstanbul'da görüşürüz.
Kainat. Baş harfi K olan seyirci kim olabilir? Bir fikrin var mı? Bu açık bir tehdit mi?